Biliyor musunuz? Biz bu dünyaya gelmeden bir sözleşme yaptık. İlginçtir. Kur'an-ı Kerim yaratıcıyla insan arasında bir sözleşme yapıldığından bahsetmektedir. Bakara 84, Maide 7 ve Hadid 8. ayetlerinde tüm insanlıktan söz alındığından bahsedilir. Merak edenler Kur'an meallerini ve tefsirleri inceleyip bu ayetleri görebilir. Bir sözleşme varsa ki olduğu görülüyor, sözleşme iki özgür, irade sahibi taraf arasında yapılır. Her iki tarafa da yetki, hak ve sorumluluklar yükler. Doğrusu bu sözleşmenin özü yeterli yetenek ve donanıma sahip olan bir varlık olarak yaratılan insanın denenmesidir. O halde yaratıcıyla insan arasında yapılmış olan bu sözleşmeyi nasıl anlayacağız? Bazıları şimdi sözleşme deyince oturduk bir kağıdı imzaladık zannedecek. Yaratıcı ile birlikte olduğunuz ve şahitlerin de olduğu bir ortamda verilen sözler sözleşme değil midir? Bugün bile bazı bankalar internet üzerinden görüntülü olarak sizinle bağlantı kurup sözleşme yapıp hesap işlemleri yapmıyor mu? Bu tip işlerde bile artık imza kullanılmamaktadır. Onaylıyor musunuz sorusuna onaylıyorum demeniz yeterlidir. Demek ki Allah katında verdiğimiz bir söz için kağıt kaleme ihtiyaç yoktur. İnsanın onayı ve bazı kabulleri bunun için yeterlidir. Kur'an'da Allah ile insan arasında henüz insan maddi hayatta değilken sözleşme yapıldığına işaret edilmektedir. Bu durumun en önemli delili A'raf suresinin 172 ve 173. ayetleridir. Burada bir söz verildiği, ruhların da buna evet dedikleri o kadar açıktır ki. Tabi verilen sözler içerisinde hangi detaylar var bunları bilmiyoruz. Bunlar bize unutturulmuştur. Bunları hatırlasak imtihan sırrı ortadan kalkardı. Hangi detaylara evet dedik, hangi şartları kabul ettik? Şu anda aklımıza hiç gelmeyen şeyleri, şartları kabul etmiş olabiliriz. Neye karşılık? Büyük ödüle karşılık. Dünyada doğduğumuz yeri, anne babamızı, çevremizi, dinimizi ve rehberimizi seçtik mi? Vesaire vesaire. Bu konudaki detayları bilmiyoruz. Anlaşılıyor ki insanoğlunun bilmesi istenmemiştir. Kur'an'da bu sözleri verdiğimizi bize hatırlatan ayetler halk dilinde kalu bela şeklinde sohbetlere konu olmuştur. İlk sözleşme misak olarak bilinir. Misak antlaşma demektir. Bazı kaynaklarda bu olay elest bezmi olarak da anılır. Bu olayı Kur'an'ın bütününü dikkate almadan tam olarak anlamak mümkün değildir. Peki A'raf suresinde 172 ve 173. ayetlerde açık bir şekilde ortaya konan, anlatılan bu olayı insan nasıl anlamalıdır?
Tarih boyunca birçok farklı özelliğe sahip insan veya kurum çeşitli anlayışlarda Allah'ın yeryüzündeki vekili gibi düşünülmüştür. Krallar, padişahlar, devlet başkanları bile hep Tanrı'nın vekili olduklarını iddia etmişlerdir. Müslüman dünyasının asırlardır devam edegelen inanç geleneği her insanın ruhunun kendi bedeninden önce yaratıldığını söyler. Bütün insanların bu dünyaya gelmeden önce ruhlarının ayrı bir varlık olarak bulunduğunu kabul eder. Buna göre bedensiz olarak yaratılan ruhlar, ruhlar alemi denilen bir yerde yaşamaktadır. Sırası gelen ruhlar ve yaşama hakkı elde edenler maddi bedenlerine girerek dünya hayatını yaşamaktadır. Bu nedenle her insanın ruhu bedenine girmeden önce kendine özgü bir nitelikte varlığını sürdürmektedir. İnsanın aslının ruhtan ibaret olduğu, ölümden sonra bedenini terk eden ruhun özelliklerini tek başına sürekli koruduğu ve böylece ölümsüz olduğu bugün bilim dünyası tarafından bile dile getirilmektedir. A'raf suresinin 172 ve 173. ayetlerinde yer alan sözleşme şu şekilde yorumlanabilir. Allah, insanlar dünyaya gelmeden evvel ilahlığını ve birliğini gösteren detayları onların gözleri önüne sermiştir. Bu suretle yaratıcı onları kendi kendilerine tanıklık ettirmiş ve onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim demiş oldu. Onlar da evet sen bizim Rabbimizsin, senin birliğini doğruladığımız hususunda kendi nefsimize şahitlik ettik diye cevap verdiler. Tabi orada başka hangi detaylara evet dedik bilmiyoruz. Çok ilginç şeylere, aklımıza bile gelmeyen şeylere evet demiş ve o şartları kabul etmiş olabiliriz. Bu sürprizlerle ahirete gittiğimizde karşılaşabiliriz. Hatta dünyadaki hayatımız ve bu hayat içerisinde bize verilmiş imkanlarla ilgili çok değişik şartlara evet demiş ve kabul etmiş olabiliriz. Allah'ın yaratmış olduğu insanların ruhlarına böyle bir teklifte bulunması mümkündür. Bu teklif dünyada da peygamberlerin yönlendirmesi ve hatırlatmaları ile devam etmiştir. Tabii ki peygamberlerin görevi Allah'ın mesajlarını iletmektir. Allah bu görevi belirlemiştir. Şu ayet bu durumun en güzel örneklerinden biridir. Peygamberlerin en önemli görevi tebliğ yapmaktır. Kalu bela olarak adlandırılan duruma, sözleşmeye ya da diğer adıyla anlaşmaya dönecek olursak, buradaki anlaşmanın bazı incelikleri ve detayları vardır. Birincisi, karşılıklı bu konuşmayı yapan tarafların birbirlerine tanıklık etmesidir. İkincisi, meleklerin, insanların, belki de diğer varlıkların bu konuşmayı dinlemesidir. Üçüncüsü, herkesin kendi verdiği söze şahit olmasıdır. Dördüncüsü, ileride kimsenin bu anlaşmayı bilmediği yönünde mazeret ileri sürmemesi için bunun herkese açıklanmasıdır. Beşincisi, verilen sözden iyice emin olunması için kutsal kitaplarda ve metinlerde geçmesidir. Altıncısı, peygamberlerin buna şahitlik etmeleri ve onlara inananlardan söz almalarıdır.
Aslında yaratılma noktasında insanın diğer varlıklardan hiçbir farkı yoktur. Allah varlıklar adına karar vermiş ve her varlık çeşidini istediği biçimde yaratmıştır. Varlıkların üzerinde tasarruf yetkisi ona aittir. Varlıkları görüp gözetecek, sorumluluklarını uygulayacak olan O'dur. Allah insana dilediği nitelikleri vererek onu akıllı, iradeli, özgür ve sorumlu bir varlık olarak yaratmıştır. Fark buradadır. Bazı özel şartlar için bizden onay almış mıdır, bize sormuş mudur onu şu anda bilmiyoruz. Sormuş olabilir. Sorular sorulmuş, cevaplar verilmiş, bir anlaşma imzalanmış gibi hukuki değeri olan bir sözleşmede yapmış olabiliriz. Çünkü insan nankör ve verdiği sözü çok çabuk unutan bir varlıktır. Ben bunu bilmiyordum, bana sorulmadı, ben istemiyordum, haberim yoktu diyebilme potansiyeline sahiptir. Allah tüm varlığın olduğu gibi insanların da vekilidir. Allah insan cinsine vekaleten onun adına bir sözleşme yaptığını bize hatırlatmaktadır. Bu yüzden Allah'ı inkar eden ve dünya hayatını gaflet içinde geçiren kimse, dünyaya gelmeden önce kendi verdiği söze aykırı hareket etmiş olmaktadır. Bezmi Elest'te yapılan sözleşmenin yeri, zamanı ve detayları ile ilgili İslam alimleri de farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Bu alimler anlaşmanın detayları ile ilgili kesin görüşler öne sürmekten uzak durmuşlardır. Bazı alimler bu sözleşmeyi insan türüne ait umumi bir sözleşme, bazıları da her ferdin bizzat yaptığı sözleşme olarak değerlendirmiştir. Bunu bilemeyiz ama bir sözleşme yapıldığı gerçektir. İnsanların kendilerinden nefisleri de şahit tutularak söz alındığının haber verilmesine rağmen böyle bir sözleşmenin insanlarca hatırlanmaması enteresandır. Bu tür bir anlaşmanın yaşadığımız dünyanın fiziki şartları açısından imkansız olması ile de açıklanabilir. Bundan 100 yıl evvel bizlerden kilometrelerce uzakta bulunan bir insanla görüntülü olarak konuşacağımız söylense buna o zamanki kimse inanmazdı. Bundan 100 yıl sonraki başka bir imkanı, mesela telepati ile anlaşma yapma konusunda da şu anda konuşsak bize inanılmayacaktır. Buna göre ruhlara sorulan bu soru harfsiz ve kelimesiz sorular da olabilir. Onun için kainatın bugünkü fizik şartları açısından bize mantıksız gelen bir olayı mantıklı bir açıklamadan yoksun bulunduğu için inkar etmek doğru değildir. Şu sorular çok soruluyor. Ruhlar aleminde Allah'a verdiğimiz sözü neden hatırlamıyoruz? Ya da bu sözleri hatırlamayışımız bizi sorumluluktan kurtarır mı? Allah Şems suresinde güneşten başlayarak bir takım yarattığı şeylere yemin eder. Bunlardan birisi de nefistir. Bu ayette insan vicdanına iyi ile kötüyü birbirinden ayırma kabiliyetinin olduğuna dikkat çekilmiştir.
Allah bu dünyada bizi çok şeylerle sınırlamış ve bunların tamamından fayda görmekteyiz. Mesela görmemizi sınırlamış, bu yüzden her şeyi göremiyoruz. Eşyaya baktığımızda atomların o baş döndüren hareketlerini görebilseydik dengemizi kaybederdik, belki de dünyada yaşamamız mümkün olmazdı. Yediğimiz bir yoğurttaki canlı bakterileri görseydik ona bir daha dokunamazdık. Bu sınırlamaları koyan yaratıcı hafızamıza da sınırlar koymuştur. Bebekliğimizi, orada başımıza gelenleri, doğum gerçekleşirken çektiğimiz acıları ve daha öncesini, yani anne rahminde geçen sıkıntılı anları hiç hatırlamıyoruz. İşte anne karnında muhatap olduğumuz ama sonradan hatırlayamadığımız gibi Allah ile yaptığımız sözleşme de bunlardan bir tanesi olabilir. Anlaşmanın detaylarını hatırlayabilseydik bu dünyada herkes yaratıcıya iman ederdi ve imtihan olmamızın bir anlamı kalmazdı. Ayrıca yaratıcı yine de insanları çaresiz bırakmamış, peygamberleri de göndererek onlara bu sözü haber vermiştir. İnsanlar hatırlamasalar bile peygamberlerin sözü onlara bir hatırlatmadır. Aynı zamanda bir delildir. Peygamberler kendi zamanlarında yaratılmış, herkes tarafından da takdir edilen ve kabul edilen, hep doğruyu söyleyen insanlardır. Onların yalan söylemesi beklenmez. İnançlı bir insan kıldığı namazın her rekatında Fatiha suresinde alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmekle bir bakıma sözleşmeyi yeniler. Çevresini kuşatan ve onun yardımına koşan bütün varlıkların ilahi bir terbiyeden geçtiklerini düşünerek Rabbine şükreder. Sonra bu kainatın küçük bir örneği olan kendi varlığını hatırlar. Ondaki bütün özelliklerin de yine onun yararına en uygun şekilde yaratıldığını görür. Surenin devamında da ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz diyerek verdiği sözü de yenilemiş olur.